Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Neler olup bitiyor hızlıca öncelikle konuşacağız. Bu hafta yarış haftası. Yarışlar nerede? Hem MotoGP'de hem de Dünya Superbike Şampiyonası'nda yarış var. İki şampiyonayı aynı tarihe ne yazık ki denk getirmişler. Bu yüzden ikisini birden takip etmek ne yazık ki zor olacak. İki şampiyona da Türkiye'de televizyonlardan yayınlanıyor. Televizyon demişken akıllı televizyondan öncelikle bunu da belirtelim. Smart T V deniyor ya, onlardan izleyebiliyorsunuz. Nasıl izliyorsunuz? Dünya Superbike Şampiyonası'nı Red Bull T V'den ücretsiz olarak izleyebiliyorsunuz. MotoGP Şampiyonası'nı ise S Sport Plus'tan İzgecan'ın anlatımıyla MotoGP'yi de takip edebiliyorsunuz. MotoGP Şampiyonası'nda Deniz Öncü Moto ikide start alacak bu hafta sonu. Kendisine başarılar diliyoruz. Ve herkesin merak ettiği Toprak Razgatlıoğlu acaba bu hafta sonu yarışacak mı? Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu Dünya Superbike Şampiyonası'nda Süper Sport eskiden altı yüz C C olarak bilinirdi ama artık altı yüz C C değil. Akıllarda öyle duruyor olsa da oradaki motosikletler bin C C'nin altındaki tüm motosikletler var. dokuz yüz doksan C C var, sekiz yüz C C var vesaire. Var oğlu var, karışık. En düşük C C'lerde Yamaha ve Kawasaki. Ne yazık ki Kawasaki de şu anda oradaki en düzlükte zayıf motorlardan birisi ve hatta kendisi. Bu nedenle Can da düzlüklerde özellikle çok süre kaybediyor rakiplerine nazaran. Bunları da belirttikten sonra Süpersport'ta Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu'na bu hafta sonu için başarılar diliyorum. İnşallah güzel sonuçlar oradan gelecek. Toprak'la ilgili ise Toprak Razgatlıoğlu bu hafta sonu son geçirdiğimiz Fransa kazası sonrasında yeniden piste dönmeye çalışacak. Peki ne olacak? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Toprak şu anda iyileşiyor. Çok şükür sağlığı iyi. Hatta antrenman yapmaya başladı. Tabii ki bu antrenmanlar motosikletli antrenmanlar değil. Hızlıca kendine gelebilmek için, vücudunu en iyi hale getirebilmek için Türkiye'ye bile zaten gelmedi. Seyahat izni yasaktı. Ee, o da şu anda artık kalktı. Fakat gelip gitmek yerine tedavisini hızlıca devam edip fizik kondisyon olarak yarışa hazırlanıp yarışa girmek niyetinde. Fakat siz ne kadar hazır olursanız olun sevgili dostlar, neticede doktorlar sizi kontrol ediyor ve diyorlar ki yarışa girmeye hazırsın ya da yarışa giremezsin. Şimdi Toprak Razgatlıoğlu'ndaki durum şu. Biz kendimizi iyi hissediyoruz, yarışa da hazırız. Fakat doktorlar muayene edecekler ve diyecekler ki sen biraz daha dinlenmelisin ya da yarışa katılabilirsin. Bunu da şöyle yapıyorlar. Doktorların ilk görüşü olumlu ise öncelikle sizin ilk antrenmanlara katılmanızı sağlıyorlar. O ilk antrenmanlara katıldıktan sonra tekrar sizi muayene ediyorlar ve diyorlar ki sen devam edebilirsin ya da sen dur, sen yarışamazsın, durumunu iyi görmedik, bu hafta sonu sen yoksun diye bir cevap veriyorlar yarışçıya. Biz yarışa hazırız. İnşallah e, yarışa girip güzel sonuçlarla da oradan döneriz. Ben yarın itibariyle Cremona'ya geçmiş olacağım. Yani bugün İstanbul'dan size son canlı yayını yapıyorum şu anda. Yarın eğer fırsat bulabilirsem, ortam bulabilirsem en azından Cremona'dan, bu yeni pistten bir canlı yayın gerçekleştirmeye çalışacağım. İnşallah da bulurum ve Cremona'dan artık size haberleri ulaştırmaya başlayacağım. Merak ettiklerinizi o şekilde de sorabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve şurada hemen bir destek gördüm. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Kimmiş? Cihan. Cihan Fidanboylu. Selamlar abi, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum Cihan. Bir de bir bizim motosiklet testimiz var arkadaşlar. Çağrı, ekipten Çağrı katılacak o teste. Onun için bir kamera ihtiyacımız vardı. Bahadır abimiz İzmir'den kamera için kendi kamerasını ödünç verdi. Çok teşekkür ediyoruz Bahadır abiye de. Bu sayede o kamera olayını da atlatmış olduk. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Dünya Superbike Şampiyonası'nın dokuzuncu ayak yarışı İtalya'nın Cremona pistinde gerçekleştirilecek. Biz de Beta Enerji Karavanı ile birlikte sporcularımızın yanında olacağız. Beta Enerji Karavanı'ndaki sloganımız daha önce söylediğim gibi You will never ride alone. Yani hiçbir zaman yalnız sürmeyeceksin. Biz de Beta Enerji Moto Etkinlik olarak inşallah bundan sonraki tüm yarışlarda yarışçılarımızın yanında Beta Enerji Karavanı ile birlikte olacağız ve orada enerji depolama, depolamalarını sağlamaya çalışacağız. Karavandan bolca canlı yayınlar ya da video editleri gerçekleştirip sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Daha fazla tabii ki zamanım olacak. Piste çok yakın olduğu için karavan alanı bu noktada git gel vesaire olmayacağı için daha fazla oradan edindiğimiz zamanı güzel videoları yapmak için, editleyip sizlerle paylaşmak için kullanacağız inşallah. Toprak'la ilgili çok soru geliyor. Bunlardan bir tanesi şuydu. Toprak neden paylaşım yapmıyor? Hemen öncelikle Kadir Coşar, çok teşekkür ediyorum Kadir desteğin için. Ee, sağ olasın. Destekleriniz çok önemli. Çok sağ olun arkadaşlar destekler için. Soruları birazdan e, cevaplamaya çalışacağım ama öncelikle kendi anlatmak istediklerimi dile getirip ondan sonra chat'e bakacağım daha detaylı arkadaşlar. Ee, ne demiştik? Toprak Razgatlıoğlu niçin paylaşım yapmıyor diye çok fazla soru gelmeye başladı. Şöyle Toprak'la bu akşam konuştuk. Toprak dedi ki, abi dedi, yarışa kadar Paylaşım yapmayı istemiyorum. Biraz dedi sosyal medyadan ve her şeyden uzak işime konsantre olmak istiyorum dedi. Yani Toprak Razgatlıoğlu'nun paylaşım yapmamasını yanlış ya da kötüye asla e, çekmeyelim. Öyle bir şey yok. Toprak paylaşım yapmıyor çünkü şu anda tamamen kendisini iyileşmeye ve yarışa dönüp yarışta iyi bir derece elde etmeye adamış durumda. Yani Toprak gerçekten örnek bir sporcu arkadaşlar. Zihninden geçenleri az çok tahmin ediyorum ama böyle çok hedefine inanılmaz disiplinli bir şekilde sadık ve o hedefe yürüyen bir sporcu. Keşke her sporcu gerçekten Toprak gibi olsa. O hedef doğrultusunda ilerliyor şu anda. İnşallah da bu hafta sonu istediğimiz gibi geçer. En azından piste geçip, piste çıkıp yarışta yer alıp puan farkının kapanmasını önlemek ya da daha hızlı kapanmasını önlemek bile büyük bir olay. B M W için de şampiyonluk için de bu çok önemli. Hem kendi şampiyonluğumuz yani sürücüler klasmanında Toprak Razgatlıoğlu'nun şampiyon olması hem de markalar klasmanında B M W'nin yıllar sonra ilk defa markalarda şampiyonluğu tatması adına bu çok ama çok önemli. Yarışla ilgili detayları birazdan vereceğim. Yarış bu hafta sonu arkadaşlar. Türkiye'de Toprak Razgatlıoğlu, Can Öncü, Bahattin Sofuoğlu'nun yer aldığı Dünya Superbike Şampiyonası yarışını Red Bull T V'den canlı olarak izleyebilirsiniz. İzlemek ücretsiz. Red Bull T V canlı izle Superbike W S B K yazdığınızda zaten çıkıyor. Ana ekranda zaten var. Bu arada eski yarışları da yine Red Bull T V adresine girdikten sonra bulup izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Türkiye Pist Şampiyonası Türkiye'de uzun yıllar sonra İstanbul Park'ta tekrar düzenlendi ve Cihan aynı şekilde desteğin için teşekkürler Cihan. Ona da bakıyorum bir taraftan var mı soru diye. Evet, Türkiye Pist Şampiyonası uzun yıllar sonra tekrar gerçekleşti. Pist Şampiyonası'nda T M F G P yarışını elimizden geldiğince kuledeydik. Kuleden çekip size paylaşmaya çalıştık ama tekrar hatırlatayım. Bu canlı yayınlarda YouTube özellikle canlı yayını açtığınızda oradaki stabilizatör sistemini devre dışı bırakıyor. Ne kadar iyi bir kamera, ne kadar iyi bir açı kullansak da zoom yaptığınız zaman elinizdeki küçücük bir titreyiş oradaki görüntüde çok daha fazla kargaşaya diyelim, sallantıya neden olabiliyor. Bunu da tekrar belirtelim. Bazen yine yorumlar geliyor. İşte makineyle mi, tost makinesiyle mi, fön makinesiyle mi çektiniz şeklinde. Hayır arkadaşlar. Güzel bir kamerayla çektik ama dediğim gibi hem internet bağlantısı hem çok uzak olmasından mütevelli çok fazla zoom yapıyor olmamız, bir de YouTube'un uzak mesafe çekim yaparken ki o stabilize sistemini kaldırıyor olması çok sıkıntı yaratabiliyor. Bunu tekrar söylemiş olalım. Hemen destek görüyorum. Onlara bakacağım bu arada ama Ee, sadece Toprak değil paylaşım yapmayan, Superbike resmi sitesi de paylaşım yapmıyor. Sanki geçen yarıştan beri demiş Ömer Öztürk. Yani normalde Toprak olunca Toprak sürekli onlara done veriyordu. Paylaşacak bir şeyler oluyordu. Şimdi Toprak olmayınca onların elinde de çok da fazla paylaşacak bir şey yok. Elindeki paylaşma şeylerini zaten çoğunu paylaştılar. Kadir Coşar, abi pist nasıl, Toprak seviyor mu bu pisti demiş. Kadir, bu pist yeni bir pist. Öncelikle desteğin için çok teşekkür ediyorum Kadir. İtalya'daki Cremona pisti e, pole pozisyonu itibariyle sağa doğru gidiyor. Sağ tarafta birinci yarışçı duruyor. Bu ne demek? Pistin akış yönü saat yönünün tersinde olmuş oluyor böylelikle. Pistin uzunluğu üç nokta yedi yüz altmış sekiz kilometre. on üç tane virajı var. altı tanesi sağ, yedi tanesi sol ve start finish düzlüğü dört yüz metre. Böyle çok uzun bir pist değil ama teknik bir pist. Kısa düzlükleri, sert dönüşleri olan arka arkaya böyle bir gaz fren, gaz fren, sonra hep gaz, sonra geniş bir gaz, tekrar fren gaz. Böyle çok fazla iş düşüyor sürücülere bu pistte yarışırken ve biraz kapalı bir pist görüyorsunuz. Özellikle şu orta tarafı o kadar birbirine yakın ki yani şurada bir tribünde otursanız bakın bir tribünden bütün pisti izleyebiliyor olacaksınız. Böyle tasarlanmış bir pist fakat küçük bir alanda henüz gelişimi tam sağlanmamış bir pist. Yani biraz daha etrafında çalışmalar gerekmesi, yani çalışmaların yapılması gerekiyor. Bununla ilgili de zaten bu yarışa zar zor yetişiyor şu anda Cremona pisti. Toprak burayı seviyor mu? Toprak burada bir kere çıktı ve tur rekorunu burada kırdı. Bir günde hemen orada tur rekorunu kırdı. Milan Bergamo havalimanına yakın ama Türk Hava Yolları ile uçtuğunuzda sizi Malpensa'ya, Milan'a Malpensa'ya bırakıyor. Ya da Bologna'ya gidebilirsiniz. Bologna'dan buraya geçebilirsiniz. Alternatif havayolu seçer, seçerseniz de buradaki Bergamo'ya da oradan gidebiliyorsunuz. Tabii artık çok geç belki buranın planlarını yapmak için ama vize vesaire böyle bir pist Milan'dan, Milano'dan yakın bir e, pist ve ulaşılabiliyor. Pistle ilgili şey yayınlandı, program yayınlandı. Bizim saatimize göre Cuma günü on kırk itibariyle başlıyor ve <clears throat> Can ve Bahattin'in sıralama turları. Bakın burada Süpersport, Süperpol on yedi, on yedi kırkta yani Türkiye için beşte gerçekleşmiş olacak. Ve cumartesi günü yarış şeyi bu şekilde. Bizi ilgilendiren Süperpol sıralamaları on ikide, ondan sonra Superbike'da birinci yarış saat Türkiye saatiyle üçte, Supersport'taki birinci yarışta Türkiye saatiyle on altı on beşte gerçekleşmiş olacak ve sonra pazar günü iki tane yarışımız var.
Bir tanesi Süperpol yarışı on ikide Toprak'la. Toprak'ın ikinci uzun yarışı da saat üçte ve en son dördü on beş geçe Can Öncü ve Bahattin Sofuoğlu tekrar start alacaklar. Evet, pistimiz bu şekilde. Pistle ilgili soru soran arkadaşlara da bunu söylemiş, cevaplamış olduk. Görüyorsunuz böyle sıkışık bir pist. Ben en son mesela şu Valencia'daki pisti çok beğenmiştim. Valencia'daki pistte böyle, böyle bir nasıl söyleyeyim, böyle gladyatörlerin hani savaştığı, dövüştüğü böyle bir arena gibiydi. Bir yere oturuyorsunuz, neredeyse pistin tamamını görebiliyorsunuz. Uzaktan da olsa seçebiliyorsunuz oradaki yarışçıları vesaire. Değişik bir pist. Keşke imkan olsa da herkes bizimle gelebilse, e, ya da imkanımız olsa biz insanları götürebilsek. Bakalım ama sürprizler, her şey olabilir. Kadir Coşar destek atmış. Abi pist nasıl, Toprak seviyor mu? Buna cevap vermiş olduk Kadir. Desteğin için tekrar çok teşekkürler. Hemen aşağı doğru bakıyorum. Bayram burada Sea to Sky'dan. Sea to Sky on iki Ekim'de gerçekleştiriliyor. on on iki Ekim. Herkes bu etkinliğe davetli arkadaşlar. İnanılmaz keyifli bir etkinlik. Eğer Türkiye'deyseniz sizin için hem tatil hem de yarış izleme olanağı Sea to Sky. Bayram çok selamlar bu arada. Bayram Bulut da orada olacak. Kendisine selamımı söylerseniz size mutlaka bir ikramda bulunacaktır. Ee, sağ olsun her zaman yanımızda o da. Semih abi, Ömer, Nizam, Fatih'le birlikte. Ee, Sea to Sky arkadaşlar moto etkinlik olarak, Ahmet Köseoğlu olarak mutlaka kaçırılmaması gereken, izlenilmesi, gidip yerinde icabında bulunup yarışçılara destek bile olabiliyorsunuz. Mutlaka gidilmesi gereken Türkiye'deki en önemli yarışlardan bir tanesi. Mutlaka ve mutlaka gidin. Hatta hanımınızı alıp gidin. Onu salın denize girsin, takılsın orada. Siz de ister denize girersiniz, yarışı izlersiniz. İsterseniz denizi bırakırsınız, yarışı izlersiniz. Müthiş bir e, atmosfer var. Ve bu sene Dünya Hard Enduro yarışına da dahil olmuş oldu. Mutlaka gidin arkadaşlar. Bayram hatırlattığın için de teşekkürler söyleyecektim ama biraz daha erken söylemiş olduk. Ekrandaki sıralamada yedi İtalyan, dört İngiliz, üç İspanyol ve sadece bir Türk var demiş Hasan Yayla. Hakikaten öyle. İşte o yüzden zaten yarışçılarımıza hep sahip çıkmalıyız arkadaşlar. Bir de bakın Türk bayrağı en üstte burada. Superbike'daki durum hala bu şekilde. İnşallah da sezonu böyle tamamlarız. Ee, ama sevgili arkadaşlar, kazanan ata oynamak, kazanan yarışçıyı desteklemek, kazanan atlete alkışlamak, alkış tutmak ya da işte e, hali hazırda zaten zirvedeki bir adama e, destek olmak çok kolay. Esas o kişi böyle hani sorun yaşadığında, Tökezlediğinde, tamam mı? Böyle bir yalpaladığında onu desteklemek, yeniden diriltmek, motive etmek. Yani bu çok önemli. Bizlerin de şu anda ne yapması gerekiyor? Mesela e, Toprak'a mutlaka motive edici mesajlar atmak gerekiyor. Ondan sonra Bahattin Sofuoğlu'na, Can Öncü'ye, Deniz Öncü'ye çok destek olmamız gerekiyor. Bu adamlar şu anda yarıştıkları kategorilerde en iyi motorları kullanmıyorlar. Çok yetenekliler. Bütün yarışçılar hakikaten çok yetenekli ve hatta Asrın Rodi Pak'a destek olmak gerekiyor. Mesela Asrın en son dayanıklılık yarışında ne oldu? Pilotlarından takım üç pilottan oluşuyor. üç pilot sırayla birisi bir depoyu bitiriyor, öteki çıkıyor. Sonra onun deposu bitiyor, geliyor motora depoyu dolduruyorlar, diğer sürücü atlıyor. Böyle değişe değişe yarışıyorlar yirmi dört saat boyunca. Asrın'ın yarıştığı takımda iki takım arkadaşı da bu hafta sonu yarışamadı. Yerlerini mümkün mertebe işte dolduracak birileri bulundu. Onlar ve ana pilot olarak Asrın yarışa çıktı. Kendi klasmanında da sekizinci bitirdi diye hatırlıyorum şimdi, yanlış olmasın. Paylaş, paylaşımı da yaptık. Şimdi bakınca aa sekizincilik mi? Allah aman be bu da olmuyor falan diyenler oluyor. E bir önceki yarışı kazandılar ama mesela kendi pilotlarıyla. Şimdi onları hep görmek gerekiyor. Can'ı, Bahattin'i, e, Deniz'i alkışlamak, desteklemek gerekiyor. Bu hafta sonu herkesin yarışı var. Başta da söylediğim gibi MotoGP ve Superbike şampiyonası beraber aynı hafta sonuna denk geliyor. Bu hafta çakışıyor. Hepsini desteklemek gerekiyor arkadaşlar. Toprak tabii ki Toprak zirvede. Onu tabii ki alkışlayacağız ama sadece toprağı alkışlamayacağız. Ya da toprağa bakıp vay be Toprak birinci oluyor, işte aslanım, işte süper motor kullanıyor, ötekiler motor kullanmayı bilmiyor demek çok büyük, çok affedersiniz cahil. Böyle şeyler yapmayalım. Bu tarz yazanlar oluyor. Hangi gözle baktığımı istemesem de söylemiş oldum. Bu bir cahillik oluyor arkadaşlar. Çünkü oradaki çocuklar da, oradaki sporcularımız da çok güçlüler, çok iyiler. Ama onların da desteklenmesi, onların da motive edilmesi gerekiyor. Ne yapıyor? Tam, böyle tam tersine adamın moralini bozacak şeyler yazıyor bazıları. Birisi öyle yazmışsa da siz altına cevabını verin ya. Çok biliyorsan gel de sen yarış de mesela. Anladın mı yani? Sahip çıkalım arkadaşlar. Sadece birinci olan pilota değil, diğerlerine de sahip çıkalım ki onlar da zaten birincilik potansiyeli taşıyan pilotlar ve iyi pilotlar ve geçmişte birincilikleri de var. Ve yaşları da daha küçük. Yaşları küçük, onlar daha gelişecek ve devam edecekler. Mesela Toprak'ın Uzay Alp'le konuşmasını yayınladık. Uzay Alp'e de selam olsun, babasına selam olsun. Orada Uşak yarış pistinde onların çadıra gitti Toprak, izledi Uzay'ı. Dedi ki şunlar da şöyle yapıyorsun, bak bunları biraz daha böyle yap. Ne kadar kıymetli bilgiler bunlar. İnanılmaz önemli. E onun dışında Berkay arkadan yetişiyor şu anda. Gitti Avusturya'da birincilikler aldı. E, oradaki şampiyonayı Yani inanılmaz iyi bir şekilde götürdü. İşte bunları da alkışlamak, onlara da destek olmak gerekiyor. Bizler ne kadar sahip çıkarsak yarın öbür gün o kadar daha çok mutlu oluruz, kıvanç duyarız, gurur duyarız. Benim Instagram hesabımda tek kalan hesabım da geçmişten kendi Instagram hesabım. Ona da çok bakmıyordum, ilgilenmiyordum. Orada var bu çocuk diyorum, gelecekte çok başarılı olacak, takip edin diyorum. Biz esas Moto Etkinlik'ten bunu yapıyorduk. Eski hesabımız çok büyük kapanmadan önce. Orada Toprak Razgatlıoğlu, bakın bu Türk genci çok iyi, çok iyi büyük işler yapacak diyorduk iki bin on dört, on beş, on altı senelerinde, hatta on yedi senesinde. Ama tabii ne kadar etkili oluyordu? Bugünkü kadar etkili olmuyordu. Bugün toprağı sevmek, bugün toprağı alkışlamak çok kolay. Ama o zaman alkışlamak, sevmek, destek olmak, işte o zaman destek olmak gerekiyor en çok. Çünkü bir insan zorluk çekerken desteğe ihtiyaç duyuyor. Zaten zirveye gelmiş, zaten artık yürüyor. İş orada değişiyor zaten. Çok büyük engelleri aştı Toprak Razgatlıoğlu, sağ olsun vazgeçmedi. Vazgeçmenin sınırına kadar geldi. Rahmetli Arif abi de öyle. Ama vazgeçmediler ve bizi gururla şu anda temsil ediyorlar sağ olsunlar. Hah, bak bu da çok güzel. Salim Alkan demiş ki ne olur sosyal medyada Toprak'ı desteklerken diğer yarışçılar için toksik yorumlardan kaçınalım. Futbol taraftarlarından farkımız olmuştu, olsun demiş. Vallahi Salim Bey çok ama çok teşekkür ediyorum bunu söyleyip tekrar hatırlattığınız için. Ben özellikle uyarıyorum. Özellikle piste gittiğimizde toprağı alkışlayıp Van der Mark'a bile yuh çeken oluyor. Ya arkadaş diyorum, adam bizim rakibimiz değil. Bizden birisi hatta. Hatta bizim işimize yarayan bir adam. Neden adama yuh çekiyorsun? Sen adama yuh çektiğinde adam sen sana lan göstereceğim ben size deyip yani farklı bir şey yapabilir. Oradan motive bile olabilir. Kızıp yapmayacağı bir şeyi yapabilir. Her şey olabilir. Yani bu toksik yorumlardan, toksik desteklerden uzak durmak gerekiyor. Zaten bir dostluk ve arkadaşlık şeyi var. Yani pistte herkes rakip ama pistten çıktıktan sonra hemen herkes birbiriyle arkadaş. Yani toprağın en büyük rakibi Bulega, e, Bautista. Onlarla Toprak bayağı arkadaş yani. Ama tabii ki bir seviyesi, bir mesafesi var. Onu koruyor, ona dikkat ediyor ama öyle yok çekil lan yolumdan, yok şöyle böyle kılıç çektim, sen kalkanı çıkar falan, böyle olaylar yok yani. İşte bu yüzden başkalarını aşağılamamak, ezmemek. Bakın Toprak Razgatlıoğlu röportajında ne diyor? Başkalarını diyor aşağılamamak kaydıyla güzel sevinçler bulabiliyorsak onları yapalım diyor. Çok önemli. Salim Bey hakikaten bir daha teşekkür ederim.
Yani Moto Etkinliğin arka planında aslında çok büyük bir ekip de var. Beraber ne kadar kalabalık gidebilirsek diğer basın mensupları gibi, diğer kuruluşlar gibi onların yaptığı gibi çok daha iyi şeyler yaparız yani. Her şey bütçe meselesi. Bütçede gelip tıkanıyor. Yayını yavaş yavaş bitireceğim. Son sorulara bakacağım, bakacağım şimdi. Herkese tekrar çok teşekkürler destekleri için, like'lar, beğeniler için. Kıbrıs'a da çok selamlar Hüseyin Behlül. Eve girmeme üç saniye, üç sokak kala motor arızalandı. Keyfim kaçmıştı ama yayını izleyip keyfimizi düzel- düzeltiyoruz. Sağ ol abi demiş Barış da. Geçmiş olsun Barış. Ahmet abi keşke durum öyle olsa da çok sevinirdim. O kadar hak ediyorsun ki büyük emek yaptın. Valla Yusuf olacak ya. Yani ben olacağına inanıyorum işin açıkçası. Bu işi yapacağız. Gram altına <laughs> diyecek halimiz yok demiş Fatih. Yasin Önder. Verdiğin detaylar harika abi. Teşekkürler. Sıradan şeyler duymamak çok güzel. Tüm sporcularımıza başarılar. Hafta sonunu iple çekiyorum demiş Yasin Özder. Desteğin için de çok teşekkür ediyorum Yasin. Hafta sonu inşallah güzel şeyler olacak ya. Bakalım. Bir maceralı hafta sonu olacak kesin. Yani maceralı olacak. Ama yağmurdu, doktordu, izindi, altı yüzde Süper Sport'ta yarışçılarımızın durumuydu. Bakalım hafta sonu heyecanlı ve çok bilinmezlere gebe bir hafta sonu. Neler olup biteceğini size Cremona'dan bildirmeye çalışacağım. Hatta ben de değişik bir şey yapacağım bu hafta sonu tekrar. Ben de Cremona yarışından sonra Türkiye'ye gel git yapmayacağım. Türkiye'ye gel git yapmak masrafı çok büyütüyor. Özellikle İspanya, İtalya, daha doğrusu İtalya'dan sonra İspanya ve Fransa o taraflardaki yarışlarda, Portekiz yarışlarında hele masrafı çok büyütüyor. Ben de o masrafı büyütmemek için e, orada kalıp hatta karavanla Cremona'dan Aragon'a geçeceğim. Bayağı bir maceralı bir e, kaç gün oluyor? on gün falan yaşayacağız. Bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Hepsini sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz. Beta Enerji karavanıyla yollarda olacağız. Beta Enerji'ye destekleri için çok teşekkürler. Sağ olsunlar. Ee, şampiyonaya gittiğimizde en azından yatacak kalacak yer aramıyoruz. Evimizi sırtımızda taşıyoruz hani deyim yerindeyse. Çok da güzel bir karavan edindik onların sayesinde. Ee, bütün yarışçılarla da o karavanı kullanacağız. Sevgili arkadaşlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoların uzun halini Ahmet Köseoğlu YouTube kanalında bulabilirsiniz. Moto Etkinlik tarafında ise bu videonun biraz daha kısa versiyonu, kesilmiş, kırpılmış versiyon olacak. Hepinize destekleri için çok teşekkürler. Üye olan arkadaşlar e, milli sporcularımızdan özel videolara ulaşabilirler. O tarafta sürekli büyümeye devam ediyor. Oraya da video atıyoruz. Yeni yayında tekrar görüşmek üzere. Destekleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için hakikaten çok teşekkürler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sıradaki yayın İtalya Cremona'da. Cremona'dan görüşmek üzere. Hoşça kalın.